Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem, salavatullahi ve selâmuhu alâ Rasûlillâhi ve ba'd. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Allah Teala'ya sonsuz, namütenahi hamdü senalar olsun. Bir Ramazan-ı Şerif ayını daha geride bıraktık. Ulema, Selefi Salihin onlar yılın yarısında Ya Rabbi bizleri Ramazan-ı Şerif ayına kavuştur. Bu şekilde niyazları, duaları olur. 6 ay kadar Allah'a dua ederlermiş ki Ramazan-ı Şerif'e kavuşalım. Ramazan'ı hakkıyla ihya edelim, günahlardan arınalım, Rabbimizi razı edelim diye. Sonra Ramazan'ı ihya edince Ya Rabbi tuttuğumuz oruçları, kıldığımız teravihleri, verilen hayır hasenatı, sadakayı, yaptığımız infakları vesaire, bunları da kabul et diye, oruçlarımızı, teravihlerimizi kabul et diye, diğer 6 ayda da bu şekilde yalvarır yakarırlarmış. Rabbim bizleri daha nice Ramazan-ı Şeriflere kavuştursun. Tutulan oruçlarımızı, kılınan teravihlerimizi kabul eylesin. Tabi Ramazan bitti, Ramazan bize neler kattı, bizde neler değiştirdi, önemli olan burası. Yoksa sadece aç kaldık, susuz kaldık. İmsaktan iftara kadar yemedik, içmedik ama akşam olunca bunun acısını çıkarırcasına yedik, içtik. Oruç bundan ibaretse zarardayız, hüsrandayız. Rubbe saimin, nice oruç tutanlar var ki onların nasibine düşen sadece aç kalmak, susuz kalmak. Oysa ki Efendimiz Aleyhisselam men lem yeda' kavle zûr vel amele bih, kim yalanı, yalanla iş yapmayı terk etmezse o kimsenin aç kalmasına, susuz kalmasına Allah Teala'nın ihtiyacı yoktur. Yani oruç sadece mideye tutturulmaz. Göze, kulağa, ele, ayağa, vücudun bütün uzuvlarına oruç tutturmak gerekir. Allah'ın haram kıldıklarına karşı göz diyecek ki bakamam, ben oruçluyum. Ramazan'da bakamam, Ramazan'dan sonra da bakamam. Yetimin malına elimi uzatamam. Kendi malıma dahi oruçluyken el uzatıp onu yiyemiyorsam, içemiyorsam başkasının malına nasıl olur da elimi uzatırım? İşte oruç bize bunları öğretti.
Oruç bize Kur'an-ı Kerim'le daha fazla vakit geçirebilirsin. Bunu hatırlattı. Günde bir cüz okuyabilirsin. Bir ayda Kur'an'ı hatmedebiliyorsun. Sonra her gün camiye geliyorsun teravih için. Günde 33 rekat, vitirle beraber teravih, yatsı 33 rekat kılıyorsun. 33 rekata geliyorsun da Müslüman, 13 rekata gelemez misin? Her gün yatsıya cemaate gelsen, cemaatin bereketinden, sevabından müstefid olsan, buna güç yetirebiliyorsun. Ramazan bunu sana öğretti. Her gün geceleyin kalkıyorsun. Bedenin ihtiyacı var, sahur yapacaksın. Sonra sabah namazını kılacaksın. Bir ay boyunca bunu aksatmıyorsun. Madem gecenin dördünde, beşinde bedenin ihtiyacı için kalkıyorsun, o halde ruhun da ihtiyacı var. Namaz, zikir, tefekkür, bunlar için de kalkabilirsin. Teheccüdlerin olsun. Ramazan bunları da öğretti. Daha sonra yardımlaşmayı, infakı, zekatı, hayır hasenatı Ramazan tekrar hatırlattı. Müslümanlar kardeş olduğunu bir kere daha hatırladılar. Doğu Türkistan'ı, Gazze'yi, Suriye'yi, Yemen'deki mazlumları, onları düşündük, onlar adına infak ettik, harcamalarda bulunduk. Duamıza onları da kattık. İşte Ramazan bütün bereketiyle evlerimize, hanelerimize, bizlere misafir oldu. Sonra aramızdan ayrıldı gitti. Rabbim Ramazan'ı bizden razı eylesin. Biz ondan razı olduk. Allah da Ramazan'ı, o mübarek ayı bizlerden razı eylesin. Ahirette şefaatine nail olanlardan eylesin.
Amin.
Bugün Babu ta'zim hurumatil muslimin ve beyani hukukihim ve şefka aleyhim ve rahmetihim. Müslümanların dokunulmazlığı, Müslümanların kardeşliğin hukuku ve onlara merhamet, Müslümanlara şefkat. Buna dair İmam Nevevi önce birkaç tane ayet-i kerimeden, sonra hadis-i şeriflerden bahsedecek. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızla da amil olmayı hepimize lütfeylesin. Estaizu billah ve men yuazzim hurumatillah fehuve hayrun lehu inde rabbih. Allah'ın dokunulmaz, haram kıldığı şeylere karşı kim tazimde, hürmette bulunursa fehuve hayrun lehu inde rabbih. Hac suresinde Allah Teala buyuruyor ki bu onun için daha hayırlıdır. Allah katında asıl hayırlı olan haramlara karşı, Allah'ın dokunulmaz dediği şeylere karşı hürmet etmek, saygıda kusur etmemek, işte hayırlı olan budur. Müslümanların hukuku, Müslümanların dokunulmazlığı, kanı, malı, canı, bunlar da haramdır.
O halde bunlara da hürmet eden Allah'ın şeriatına uygun davranıyor demektir. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Yine Allah'ın şeriatına, onun dokunulmaz, haram kıldığı şeylere karşı ya da dinin alametlerine karşı kim hürmetkar olursa, saygı gösterir, onlara karşı tazimde bulunursa فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Bu da kalbin takvasına, o Müslümanın hayırlı oluşuna işarettir. Yani camiye, mescide, Kur'an'a, Müslümanların malına, canına, kim bunlara hürmet ediyorsa bu kalbindeki takvanın da göstergesidir. وَقَالَ تَعَالَى وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ. Habibim, Müslümanlara, imanı olanlara şefkat kanatlarını ger. Müslümanlara merhamet et, Müslümanlara acı, onları koru, gözet. Efendimiz'e hitaben وَخْفِض, ama onun tahtında Allah Teala hepimize emrediyor. Birbirimize karşı, özellikle müminlere karşı gayet öyle şefkatli olacaksınız. Acıyacak, onlara zarar getirmeyeceksiniz. وَمَنْ قَتَلَ نَفْسًا بِغَيْرِ نَفْسٍ اَوْ فَسَادٍ فِي الْأَرْضِ فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Kim bir cana kıyarsa ya da yeryüzünde bir fesada karışırsa, fesadın içinde olursa فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Sanki bu adam bütün insanlığı öldürmüş gibi. Büyük bir cürüm içerisindedir. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Ama birini yaşatan, birini ölümden kurtaran, yani birini hayatını idame ettiren, onu yaşatan, elbette Allah Teala ölümü takdir ettiyse ondan kimse kaçamaz, kurtulamaz. Ama sebepler planında biz üzerimize düşeni yapar, birinin kurtulmasına vesile olursa فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Sanki bütün insanlığı yaşatmış gibi büyük bir olaya imza atmış olur. Yani kim Gazze'yi, kim oradaki gözyaşını dindirirse, kim Müslümanların yarasını sararsa, kim Müslümanın yanında olur, onu yaşatır, onu ihya ederse, sanki alemi İslam'ı, bütün Müslümanlığı ihya etmiş gibi olur. O halde Allah'ın dokunulmaz dediği can, mal, işte bunlara hürmet eden, öldürmeyen, bilakis yaşatan, işte takva ehli olanlar, işte insanlığın umudu, insanlığı yaşatacak olan onlardır. Allah Teala o müjdelere bizlere nail eylesin.
Ebu Musa radıyallahu anh rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhisselam buyurmuşlar ki: El mu'minu lil mu'mini kel bünyan yeşuddu ba'duhu ba'da. Bir Müslümanın diğer bir Müslümanla, bir müminin diğer bir Müslümanla münasebeti nasıl olmalı? Kel bünyan, bir bina gibi, bir binanın tuğlaları gibi. Yeşuddu ba'duhu ba'da. O tuğlalar nasıl birbirine kenetlenir, birbirini tutar, mukavemete karşı korur, yıkılmaktan, devrilmekten onlar birbirlerine sarıldığı, tutunduğu için korur. İşte müminler de birbirlerini korumada, gözetmede bir binanın tuğlaları gibi olmalı. Efendimiz Aleyhisselam teşbihte bulunuyor. Yani bir taşa vurduğunuz zaman eğer onun tutunduğu bir yer yoksa düşer, yıkılır. Ama o taş, o tuğla diğerleriyle hemhal olduysa o taş diğerlerini de düşmekten o da muhafaza eder, kendini korur. İşte Müslümanlar da, yani onların bir kardeşi Gazze, bir kardeşi Yemen, Suriye, Myanmar, Doğu Türkistan, hepsi şu elin parmakları gibi. Birbirlerini koruyacak, gözetecek, birbirlerinin dertleriyle dertlenecek, işte o binanın tuğlaları gibi olacak. Böyle olsun buyuruyor Peygamber. Böyle olursanız o zaman Yahudinin zararı size ulaşmaz. O zaman şer ittifakları alemi İslam'da istedikleri gibi at koşturamaz. Ve şebbeke beyne esabi'ihi. Peygamber aleyhisselam bunu yaptı da ellerini böyle birbirine geçirdi. Bir binanın tuğlaları gibi olun. Bir binanın tuğlaları, onlar ne kadar sağlam olur, düşmekten, devrilmekten korunursa, işte Müslümanların hali de buna benzemeli. Maddi, manevi kardeşlerimizin yanında olun. Hocam hiçbir şey yapamıyoruz. Ekranlardan izliyoruz, üzülüyoruz. Belki bir müddet sonra artık alışıyoruz, kaydırıp geçiyoruz ekranı. Onların acısı, onların derdi, davası belki bir an gözümüzün önüne geliyor ama sonra hayat devam ediyor. Ne yapabiliriz hocam? Her gün görmek, o da artık insanı normalleştiriyor. Yani ilk başta tepki veriyorduk, boykota katılıyorduk ama şimdi aylar geçti, yıl oldu, şimdi yapamıyoruz. O hissiyat kalmadı. Ne yapalım? İşte gündemde tutalım. Gittiğimiz yerlerde Gazze'den, Doğu Türkistan'dan, Müslümanların zulüm altında oluşundan bahsedelim. Hiçbir şey yapamıyorsak, Ya Rabbi şu Yahudi'yi kahru perişan eyle diye bedduamız olsun.
Oradaki yetimlere, orada yavrusunu kaybeden ama imanını, iffetini kaybetmeyen o annelere dua edelim. Ya Rabbi onların imanını, onların şuurunu bizlere de ihsan eyle diyelim. Belki ölmüş kalplerimiz, belki kuruyan gözlerimiz bir an böyle fıtrata döner, gözlerimizden yaş gelir, kalplerimiz ürperir. O anneleri, o yavruları, o Allahu Ekber diyen ama böyle yıkılmayan, devrilmeyen mücahitlerin halini görürüz. Görürüz de belki insanlığımızdan utanırız ama en azından dua edelim. Ya Rabbi Müslümanlara imdad eyle. Bedir'de bir avuç Müslümanlar vardı. Onlar 300 küsür kişi ama karşılarında 3 katı düşman var. Ama Allah Teala Bedir'de meleklerini göndermeye kadir. Şimdi de Yahudi'yi kahru perişan etmeye kadir. Peki neden hocam bütün bunlar olurken Allah Teala Yahudi'ye, onun oyunlarına müsaade ediyor? Niçin onlara müdahale etmiyor? Ve kâne hakkan aleyna nasrul mu'minin. Evet, Allah Teala müminlere yardım edecek. Ancak in tasbiru ve tettakû. Eğer sabrederseniz, müttaki olur, namazın, orucun, benim sizden talep ettiklerimin hakkını verirseniz o zaman ben sizinle beraberim. İn tuqimus salah. Eğer namazı kılarsanız, eğer kardeşliğin hukukuna riayet ederseniz, eğer Ramazan'dan sonra da Ramazan'daki gibi olmaya devam ederseniz o zaman Allah'ın yardımını göreceksiniz. Ama yok, ekranlarda fuhuş adı altında, böyle yarışma adı altında o kadın erkek karışık programları izlerseniz, faiz artık kredi adı altında çok sıradan bir şey haline geldiyse, billboardlarda, reklamlarda hep kadınlar varsa, iffet, haya, böyle tesettür diye bir davanız yoksa Allah'ın yardımını niçin bekliyorsunuz? Yani halimiz, tavrımız ortada. Rabbim diyor ki benim yardımım müminlerle beraber. Ama müminler kimlerle beraber? Onlar kimin safında? Onlar camiye geliyorlar belki, alınları secdede ama aslında Yahudinin ekonomisine, Yahudinin piyasasına yön verenler, onu canlı tutanlar aslında ibadet ediyor ama bir taraftan da Yahudinin kasasını dolduruyorsa, yani celladına aşıksa bir millet, işte böyle rezil olmaya, böyle oyuncak olmaya devam edecek. Tarih bunlarla dolu. Rabbim bu ümmete yeniden birliği, dirliği ihsan eylesin.
Amin.
Yeniden bu ümmetin içerisinden Selahaddin Eyyubiler, Ahmet Yasinler, İzzettin Kassamlar yetiştirecek anneleri, evlatları bizlere lütfeylesin.
Peki men merre fî şey'in min mesacidina. Efendimiz buyuruyor ki kim bizim mescitlerimize uğrar, gelir, çarşıda, pazarda dolanır. Ve ma'ahu neblun felyumsik ev liyakbid ala nisaliha bikeffihi en yusibe ahaden minel muslimine minha bişey. Eğer çarşıda, pazarda dolanır, mescide, camiye, medreseye gelenler olursa ve onların yanında da böyle oklar olursa o okun demir kısmını şöyle eliyle kapatsın buyuruyor Peygamber. Olur ki bir Müslümanın yanından geçerken o okun demir kısmı Müslümanın vücuduna değer, onu çizer, incitir de Müslümana eza, cefa vermiş olur. Bunun önüne geçmek için Peygamber tedbirinizi alın. Böyle yanında delici, kesici şey olanlar onu kapatsınlar. Yani bu kadarına bile peygamberin müsaadesi yok. Ya bir vücudu bir bıçak, bir ok çizse ne olur ki? Özür diler, helalleşir, ayrılır elbette. Ama peygamber bununla, yani bir Müslümanın canını bu kadar dahi incitmeyin. Bu kadar dahi canını yakmayın. Çarşıda, pazarda, camide bir Müslümana asla zarar verecek bir davranışta bulunmayın. Olur ki tedbirinizi aldınız, yine de kaçınılmaz olduysa yine de helallik istemeyi unutmayın. İşte peygamberin bizlere tavsiyesi. Ayağına diken batmasına bile sebep olmayın. Yani yolda bir diken, taş, kemik, arabaya, insana, hayvana zarar verecek ne olursa olsun onu bile yoldan kaldırın ki Müslümanların canı incinmesin. Peki işte Efendimiz Aleyhisselam bugün de olsa onun hadisleri şimdi Gazze'ye, Doğu Türkistan'a, alem-i İslam'a, konu komşuya, etrafınızda mazlum olarak kimler varsa onlara imdad edin, yardım edin, onların canı acımasın. Eğer onların canını acıtanlar varsa siz de evinizde rahat uyumayın buyuracak. Sıradaki hadis-i şerifimiz Meselül mu'minin fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselül cesedi izeşteka minhu udvun teda'a lehu sairul cesedi bissehri vel humma. Çok meşhur bir hadis-i şerif. Rabbim bunu yüreğimizde de söylemeyi, hissetmeyi bizlere lütfeylesin. Müslümanları Peygamber Aleyhisselam müminleri şuna benzetiyor. Bunlar birbirini korumada, birbirine destek olmada, birbirine merhamet etmede, birbirlerine muhabbette nasıl olacak? Meselül cesed izeşteka minhu udvun.
Hemen hemen hepimiz hayatımızda birkaç kere hasta olmuşuzdur. Yani gece diş ağrısından uyuyamayanlar vardır. Karın ağrısı, mide ağrısı, baş ağrısı ya da aldığımız bir yara sonucu ah edip böyle vahlanıp uyuyamadığımız, keyfimizin kaçtığı zamanlar olmuştur. İşte dişimiz ağrıdığı zaman gözümüz de uykusuz kalıyor, elimizde, böyle bacaklar, omuz hepsi. Yani sadece diş onun acısını çekmiyor. Evet, burası ağrıyor ama bütün beden eza çekiyor. İşte Müslümanın hali de böyle olmalı. Gazze yanarken alemi İslam uykuda olmamalı. Gazze yanarken Müslümanlar arabanın, evin veya cebindeki altının hesabını gütmemeli. Bunu Peygamber Aleyhisselam buyuruyor. Bir bedenin uzuvları gibi olacaksınız. Ey ümmetim, ey alemi İslam, sizin anneden babadan belki 2 tane, 3 tane, 5 tane kardeşiniz var. Ama dini olanlar için şu an 2 milyar kardeşimiz var. 2 milyar kardeşimize karşı kayıtsız kalamazsınız. Duanız olsun, infakınız olsun. Suriye'de, Doğu Türkistan'da ya da alem-i İslam'ın muhtelif beldelerinde acı varsa, ızdırap varsa en azından keyfin kaçsın. En azından haline bakıp da yani şu da olsa, bu da olsa, niye benim maaşım bu kadar, niye ben şunları da elde edemiyorum, neden benim soframda bunlar da yok diye dertlenme, tasalanma. Eğer maddi olarak bakacaksan Efendimiz buyuruyor ki aşağıdakine bak. Belki şu kadar maaşın var ya da kirayı ödeyebiliyorsun ama kirayı ödeyemeyenler var. Belki Gazze'de senden benden çok daha maneviyatı olan, Allah katında değeri olan Müslüman var. Onlar bu halde ama sen şu kadar günahına rağmen konfor içindesin, rahat içindesin. Yani bakacaksan oraya bak. Ama tam tersi. Şimdi şu kadar maaş alan adam daha yukarıdakine bakıyor. Dünyaya karşı hırsı artıyor. Neden o alıyorsa ben de alamıyorum demiyor. Alamıyorum diyor. Yani onunla yarışmaya başlıyor. Bu sefer günaha gidiyor. Çalıyor, yalan konuşuyor, haksızlık yapıyor, rüşvet alıyor. Neden? Onda var, bende de olsun. Oysa ki Müslüman maneviyatta yukarıya bakacak. Yani ulemaya bak, sahabeye bak, senden daha böyle Allah katında değeri olan kimselere bak. Ben de onlar gibi olsam, benim de teheccüdüm olsa, benim de infakım, benim de şu kadar namazım olsa, orucum olsa, Ben de şu falan gibi Allah yolunda malımı, canımı ortaya koyabilsem, Ebu Bekir'e bak, Ömer'e bak, Ahmet Yasinlere bak, İzzettin Kassamlara bak, Yahya Sinvarlara bak, onlar gibi mücahit olmaya gayret et. Ama yok falan gibi ben de zengin olayım, şu kadar arabam olsun. Eğer dünyalığın derdini gözetirsen, işte o zaman yarın kıyamet günü o Sırat Köprüsü'nün başında o Gazze'deki yetimler bizi bekleyecek. Hani kardeştik diyecek, hani 2 milyar kardeşimdik, şimdi dünyada yedin içtin ama alem-i İslam'a dair bir derdin, davan olmadı. Şimdi bunun hesabını Allah sormayacak mı? Onlar bekleyecek. Rabbim hesabı kolay olanlardan eylesin. Efendimiz'e birisi geliyor, Akra bin Habis diyor ki, benim 10 tane evladım var ama hiçbirini öpmedim ya Resulallah. Ama bakıyorum ki siz evladınızı, torununuzu öpüyor, onu seviyor, kokluyorsunuz. Bizde ise 10 tane evlat var ama merhamete dair bir işaret göremezsin. Efendimiz buyuruyor ki, men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Gazze'ye, Müslümana, çevresinde olup bitenlere, böyle merhameti olmayanlara Allah da merhamet etmeyecek. Ya hocam peki bu kadar günahkar var ya da Gazze için adım atılmıyorsa, Müslümanlar perişansa Allah niçin nimetini vermeye devam ediyor? Bu da bir merhamet değil mi? Yani oksijen alıyoruz, her gün rızkı tüketiyoruz. Allah bize merhamet etmiyor mu yani? Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Belki Allah bize o verdikleriyle azabımızı artırıyor. Veriyor, nankörlük ediyoruz, şükretmiyoruz. Bununla da ne yapıyor? Ahiretteki azabımızı belki artırıyor. Rabbim muhafaza eylesin. Allah sizin kalbinizden merhameti aldıysa ben ne yapabilirim ki? Eve emliku in kânallahu neza'a min kulubikum er-rahme. Yani Müslümana merhameti olmayana, çocuğuna, torununa, hanımına, babasına, annesine merhamet etmiyorsa bir insan, onlara olması gereken şekilde muamele etmiyorsa, Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, merhameti Allah sizden çekip aldıysa ben ne yapabilirim? İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez buyuruyor. Rabbim bizleri merhamet ehli olanlardan eylesin. El muslim ehul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşi. Alemi İslam'da 2 milyar kardeşimiz var. La yazlimuhu ve la yuslimuhu. O Müslüman diğerine zulmedemez. Onu düşmanına da teslim edemez. Yahudinin insafına bırakamaz. Men kâne fî hâceti ahîh, kânallâhu fî hâceti.
Kim bir Müslümanın imdadına koşarsa, onun derdi davası, o Müslümanın derdi davası olursa Allah da onun yardımcısı olur. Kim bir Müslümanın dünyada sıkıntısını giderirse Allah da onun dünyada ve ahirette sıkıntılarını giderir. Hadis-i şerifin devamı. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim de bir Müslümanın kusurunu örterse, onu ifşalamazsa, ya bunu videoya çekelim, herkes gülsün, görsün, nasıl bir adam olduğuna şahit olsunlar, bunu rezil rüsva edelim, böyle bir anlayıştan uzak kalır, o Müslümanın hatasını, kusurunu örterse, setarallahu yevmel kıyame, Allah da kıyamette o kimsenin kusurunu örter. Rabbim kusur örtmede bizleri gece gibi eylesin, cömertlikte güneş gibi eylesin. Rabbim hakkı hak bilip hakka uyan, batılı da batıl bilip batıldan içtinab edenlerden eylesin. Gecenin rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime âti Muhammeden el vesilete vel fazilete ve derecete rafi'atel âliye ve ba'as makamen mahmuden illezî vaadte inneke lâ tuhliful mi'âd. Allahümme radînâ billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen ve rasûlâ velhamdülillahi rabbil âlemin.